Ahsen çektim seni.
Beni yardım et.
<laughs> Yardım edin. Bak düştü. <laughs> İlknur Ahsen'e yardım et. Hadi bırak. Bırak. <laughs> Gideceğim mi toplara? Hadi gel sen de toplara gidelim.
Anne köpek fotoğrafı çekelim.
Tamam da çekeriz. Hatıra sonra çekeriz, tamam mı? Hadi çık bakalım Ahsen. Çık çık.
Çıkıyoruz. Ay düşüyordum kız.
İlknur çıkamadı. İlknur nereye çıktınız öyle ya? Hani Ahsen? İlknur sen filliye mi bindin? İlknur filliye bindi.
Arkadaşlar 1, 2, 3.
Hadi kayın. <laughs> Güzel mi? <laughs> İlknur. Ahsen gel topların içine kapak fotoğrafı çekek gel. Bana bak İlknur. Tamam hadi gel. Ahsen gitti. Ahsen nereye gittin kız?
Gel gel.
Ahsen bak burada da yerler var.
Anne.
Heh. İlknur atma. Hadi gel seni burada çekeyim gel.
Tamam.
Gir buraya gir. Bakalım burada neler var.
Burada hiçbir şey yok ki.
Yok mu?
Arkadaşlar.
Açın.
Böyle dövüş.
Sen oradan geçebilir misin kız?
Anne burada böyle dövüş yeri var.
Geç bakalım İlknur. <laughs> Aa, İlknur ben düştüm.
Başka bir yer yok.
Yok mu? Buradan giriyorsun çıkıyorsun.
Burada bir, dört, bir falan var.
İlknur Ahsen'e yardım et.
Orada da hayvanlar var.
Burada da hayvanlar var.
Yardım et.
Tamam geldim.
Gidiyorum yardıma.
Aa çıkıyorum çıktım. Hadi çık sen de. İlknur git Ahsen'e yardım et. Gel. Ahsen gel. Ahsen gel seni çekiyorum. Ahsen gel. Çok zorlu bir görev.
Korkma.
Ahsen yapabilirsin.
Ben arkandan geleceğim.
Yapabilirsin gel.
Ben ilk geçeyim mi sonra seni geçeyim. Olur mu? Dur.
Bak abla geçiyor. İlknur geçiyor. Geçiyor. Bak bir şey olmadı gördün mü Ahsen?
Ben bir de kiloluyum. Seni çok rahat taşır ablacığım. Gel.
Ablası tut elini.
Gel. Gel gel.
Geçemedi mi?
Gel Aslı.
Geçmedi. Ha İlknur bu bizi taşır mı? Ahsen.
Ne yardım et anne.
Hadi geç sana yardım edeyim. Geç. Geç. Popon geç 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 geç. Geç. Hadi git git. Git git git.
Evet. Orada hiçbir şey yok. Hadi gel. Tut elimi gel. Gel. Gel bana. Gel. Hadi kaydıraktan kayacak mı?
Anne ya sen anne çağır.
Hadi Ahsen kay. <laughs> Ahsen toplara çarptı. İlknur sen nereden geldin kız?
Kafama yumruk yedim.
<laughs> Hadi gel. Ahsen. Ahsen biz buradayız.
Anne sen de kay. Hoppa.
Hadi kay. Ahsen de geliyor. Ahsen. Bebek.
Bekleyin ben de geliyorum.
Hadi gel bakalım ikiniz. Birden kayın. Ahsen sen nereden geldin ya?
Anne bekle beni.
Ahsen zürafadan kay. Bak bu zürafa. Zürafadan mı kayacaksın?
Tatlı.
Evet. İlknur sen hangisinden? Aslandan mı kaplandan mı?
Bundan mı? Bir tane vardı helvacı. Kızım da ondan yap.
Hadi kay. Kay bakayım sen de Ahsen'i kayın. Hadi 1, 2, 3. <laughs>
Arkadaşlar ben nasıl kayacağım bekleyin.
Baba Ahsen de geliyor. <laughs> İlknur'un peşinden. Kız sizlere nereden çıkıyoruz ya? <laughs> Geldiler, hoş geldiniz.
Ben açacağım.
Aa, abla gitti. <laughs> İlknur Ahsen de geliyor. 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 <laughs> Ahsen de yatarak geldi.
Burada topları toplayacağım buraya. Burada çok güzel.
İlknur buraya buraya topla. Şunun önünü doldur doldur. Ha. Doldurdun mu? Tamam hadi şimdi gel. Şimdi bak bak toplardan düşeceksin. Baba Ahsen de sarı topları almış. Ahsen ne yapacaksın o kadar topu? <laughs> Geçebilecek mi toplarla? Yani gel bakalım. Bir tanesi gitti. <laughs> İlknur kardeşin orada topları alarak gelmeye çalışıyor. <laughs> Sen de mi aldın?
Şimdi sen burada kal. Bekle. Sen burada kal.
Kalmayacak ki gidecek.
Bekle.
Hadi at topları sonra sen kendin git.
Tamam. O zaman bunlar Böyle aslında sen git.
<laughs> Sen de getirdi. Hasan sen de getirdin.
Topları.
Aa, Hasan toplara gidiyor. <laughs> Aa, gitti Hasan. Aa, gitti gitti.
Toplayın. Ben de çalıyorum topları.
Toplarım Hasan de kayıyor. <laughs> Çok güzel kaydınız. Hadi gelin.
Arkadaşlar ben şunu.
<laughs> Hasan ne bilmiş. İlk dur seni çekemedim ya.
Dur tekrar atlayayım o zaman. Ben tekrar atlayacağım.
Toplara mı?
Evet. Sen
Bak bak bak. Asra. Dur dur Asra gelecek ama gelemedi. Atla. <laughs> Hasan oradan atladı. Hasan geç. <laughs> Bak bak. <laughs> Bak bak bak. Hasan hadi gel, bunlara da binecek misin, binmeyecek misin? Binecek misin, binmeyecek misin? Buradan böyle git bakayım nasıl gidebileceksin. Bak. Bak Hasan geçti. <laughs> Sen de mi onlara bineceksin? Ona mı bineceksin? Hadi gel seni bindireyim. Bindi ilktir sen. <laughs>
Arkadaşlar bir dakika bakın. Bunu şöyle tutup şöyle yapmayacaksınız. Tutacak. Atlayacaksınız.
Hasan. Hasan bay bay. Güzel mi? Bırak. Efendim Hasan? Seni kurtarayım mı? Hadi gel kurtaralım. Bırak. Bırak. <laughs> Hasan'ı kurtardık. Hadi gel zıp zıpa Hasan. Abla burada kalsın, biz zıp zıpa gidelim. Aa, abla da geldi. Hadi zıplayın. Zıpla. Hasan sen de zıpla.
Abla benim yanıma yatsın.
Ablaçın yanına mı Delçin? Evet bak orada ne var? Uğur böceği var, arı var, mantar var. Neler var İlknur?
Burada da bal var.
Bal da var.
Bak orada da bal var.
He, burada da ayı var. Ayının elinde bal var.
2, 3.
<laughs>
Ay yaralandım. Ama sen ayrı ben ayrı bence. Yaralandık çünkü.
Hasan istemiyor diyor abla bir. Hasan hadi zıpla. Zıpla. Bırak elini Hasan zıpla. Zıpla. Hasan evde yapıyordun ya, öyle yap. Otur kalk.
Oturup kalkıyor mu?
Ya kalkıyor hem de nasıl? Kalk ayağa. Kalk kalk ayağa. Ahsen ayağa kalk.
Anne hiçbir şey olmaz, merak etme bak.
Bak abla oturdu.
Tamam mı? Gel.
Ahsen çekiyor seni. Çekiyor. Ahsen çektim.
Arkadaşlar biz bu parkı da çok beğendik. Teknolojik park diyelim. Abone olmayı, çetine basmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Bye.
Ahsen sen de söyle bay bay de.
Bye bye.
Görüşürüz.